Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mansfield Town kariyerimizin ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> devam ediyoruz. İlk bölümde e, maç esnasında arkadaşlar sesim e, az gelmiş. Bunun için kusura bakmayın. Bazıları tam anlayamamış. E, bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. E, bu bölümde düzelttim onu. <clears throat> İnşallah bu bölümde olmayacak. Düzelttik. Şimdi Sinclair'a istersen yüz milyon euro ver, gene satmam dermişim. Sinclair'dan umutluyum arkadaşlar. Daha on sekiz yaşında. Yani bana göre Sinclair seneye yetmişi görür diye düşünüyorum. Ve Charles'la maçı var. Bu bölüm dört veya beş maç atmayı planlıyorum. Ee, şöyle takvimimize bakalım. Kupa maçımız var. Bunu simüle edebilirim. Charles'la lig maçımız var. Orient. Yani bugün şu iki, dört, yani bu beş maçı da oynayacağız arkadaşlar. Ee, şu maçı simüle edebilirim, bilmiyorum. Şimdi bir maç on dakika yapıyorsa hepsi elli dakika yapar. Ee, bir tanesini simüle, yani bunu simüle etsem mi bilemedim şimdi. Simüle mi etsem arkadaşlar? Simüle edelim ya. Ben takımıma güveniyorum. Hadi bakalım. Gözümü kapattım. Siz şu an belki de gördünüz. üçe kadar sayıyorum ve gözümü açıyorum. bir, iki, üç. İşte bu be. Davis ve Sweeney. Çok güzel abi. Çok güzel. Charles'le yeledik. Oynamamı, oynamamamıza da gerek kalmadı. Çok iyi. Şimdi Charles'le ile evimizde oynayacağız. Deplasmanda oynayacağız galiba. Az önce de deplasmanda oynadık. Şimdi yine deplasmanda oynayacağız. Takım az bir şey yorgun. Ee, ben takıma güveniyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım abi. Kaan'ı çıkaracağım oradan. Tomlinson, Charles, şuraya Evans alacağım. Evans, Evans'a çok güveniyorum. Ee, bir de Clark'ı oynatalım bu maç Gordon'un yerine. Bir de Davis'in elli yedi, Maynard'dan kaç? Knowles seksen bir. Knowles gel lan. Knowles'e güveniyorum arkadaşlar. Gel lan Knowles. Sana güveniyorum koçum. Gel bakayım nasıl oynayacaksın. Yedekten de Davis'i alırız. seksen bir koşuyormuş. Bakacağız şimdi seksen bir koşuyor muymuş. on yedi yaşında, tecrübesiz. Biz yine deplasman formalarımızı giyiyoruz. Abi biri bir altmış, biri bir doksan. dört dakika dünya klası. Bulutlu değil abi. Çok bulutlu. Topu da değiştirelim mi? Ee, bu sarı topu beğendim, Nike.
Ve maça başlayalım arkadaşlar çok uzatmadan. Ya, şu an saatimi de tuttum. on beş sıfır sekizde başlamışız. O sıfır yedide iki veya üç dakika oldu. <clears throat> Zaten dört maç yapacağız bu bölüm. Transfer dönemini bitirince ee, bölümü bitireceğim. İnşallah şu an sıkıntı yoktur. Hiç deneme meneme yapmadım. Direkt ilk videoyu çektim. Bunu da çektim ama ilk videoyu dinledim arkadaşlar. Ee, ilk videoyu dinledim. Ee, spikerin sesi çok geliyordu.
Perfect pitch on a perfect day in this stadium.
Şu an bana hiç gelmiyor. Size az geliyor olması lazım.
Alan Smith, the former England international, is alongside me, Martin Tyler.
Bakalım. Evet, Charles United Mansfield maçı başlasın.
This is action from E F L League Two. It's coming up very shortly for you.
Guy, Kenneth Percival, Google, Anderton,
It's Carlisle United against Mansfield Town.
Yeah, thanks, Martin. Well, we've got a couple of teams here that their strengths are attacking, no doubt about it.
McCurdy,
So I'm sure they'll be going at each other very quickly.
Kenneth Percival, Jones, iyi çıktı oradan Guy, Alessandra, Alessandra'nın pası çok iyi. Bizim sol bek uyuyor.
Thomas.
Love uyuma.
Now, can he cross it? Must be a goal!
Çok abi bu ne, dakika bir gol bir ya.
Oh, they open the scoring here. It's a good start. It's a flying start, really.
Abi biz bir takım kupada yendik gene yeneriz ya.
It was a move to make your mouth water.
Vallahi arkadaşlar ayıptır günahtır ya.
Great goal.
Coming in from the right, that was so inviting. Wonderful delivery.
Tomlinson hadi çocuk ben bak.
Great ball, great goal.
Şey maçı gibi oldu abi. Bu maçta artık, artık gol atmak istiyoruz artık.
And that has opened the scoring. one nil here.
Geçen maç gol attık, bu maçta da yani oynamadan gol attık ama bu maç abi olmadı ya.
Well, he tried his luck from a long way out, but the goalkeeper had no problems at all.
Yuvarlak arkadaşlar, yuvarlakla X'e hemen basarsanız topu geri çekiyor.
Goal news now from Northampton.
Onu topu geri çekecektim. Evans abi.
It's a goal for Northampton Town.
Evans çok iyi oldu. Hamilton.
Nine minutes played, one one.
Hamilton girdi ceza sahasına.
Thanks, Alan. We'll follow that with interest.
Açtı içeri. Geçmedi. Belki de geçse gol olacak.
And that will be a corner.
Hamilton. Çok güzel orta.
Put the corner in the middle. Well, the player's broken down now.
Kafa. Defansta Guy. Abi nasıl bir isim ya.
Well, I think they can nick it from him, but I don't think they can. It's a high press from this team to get the ball back and be close to goal as well.
Ve touch. Mansfield Town'un Tomlinson. Hamilton indirdi.
Tomlinson
Çok güzel pas Love.
and Evans.
Evans. Çok iyi pas bir daha Evans'a.
Should be.
Evans yazdı bunu. Evans yazdı bunu ve ligdeki ilk golümüz.
Pressure has told, and they've caved in, really.
Evans.
Well, we all knew what was coming.
Kiralık oyuncumuz Evans attı ligdeki ilk golümüzü arkadaşlar.
Certainly the opposition did, but they could do nothing to stop it happening out there.
Ligde ilk golümüzü atıyoruz.
Well, it looks simple, but this lad has got a great instinct of drifting into space, being in the right place at the right time.
Evans. Jack Evans. İyi ki Kaan'ın yerine oynatmışım. Ve Tomlinson'u on numaraya çekmişim.
It is uh, level.
Uğur arkadaşlar bence bu maçı alacağız.
Both sides have scored here now.
Haydi. Haydi birlik zamanı.
Well, that's a bad ball. Alan McInally wants to join us now.
Arda Sarı Hoca iki maç arka arkaya kazanacak.
He's got a goal to tell us about.
It's a goal for the home team. seventy minutes played, one nil.
Oo, bu sefer oldu. Bu sefer oldu ama kaydı, taç bizim.
Great to have Alan McInally out and about for us, and he's brought us right up to date again there.
Hamilton. Hamilton.
Good anticipation by the opposing player there to read the direction of the throw.
Pası Thomas aldı. Thomas. Evans pas oğlum. Thomas gidiyor. Thomas hava yolları. Pası verebilir.
Chance to go at the opposition with pace.
Çok tehlikeli. Guy offside hocam. Hocam offside.
It's a quick break.
Alessandra.
Can he do it?
Alessandra. Kaleci Olejnak.
One hand onto it, the keeper.
Simini. Çok güzel kaçırdı. Kaçacağını hissediyordum zaten. Kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Ama kaçmıyor ki Sinclair ya.
Neatly intercepted.
Aha, Sinclair aldı. Sinclair pası çok iyi yere.
Must take the lead here.
Knowles. Knowles dışarıya.
No, he's missed it.
Knowles inanılmaz bir gol
How is this still level?
Oh, he'll be thinking about that one, tossing and turning in bed tonight.
kaçırıyor. on yedi yaşında. elli sekiz overall daha ama
That was a bad miss.
çok hızlı. Hızından yararlandı zaten. Çok hızlı döndü hemen.
Guy. I'm just hearing that there's been a goal somewhere else.
Hamilton ya.
Alan McInally is there, I believe.
Koçum benim, hemen nasıl yetişti oraya.
Alan, what have you got for us?
Evans.
It's a goal for the home team.
Evans iyi geçti. Pasını verdi.
twenty-three minutes played, one nil.
Tomlinson.
What a chance to take the lead.
Knowles. Abi yetişemedi. Orada topu çekti. Topu çekerken bayağı bir önüne attı.
Alan McInally there with a very brief report, a bit briefer than he <laughs> wanted, I think.
Ee, yani bayağı değil, biraz daha önüne attı. Orada kaleci de açıldı.
Let me confirm that the home team have scored in that game, and the score is one nil.
Zaman kaybı. Evans yani zaman kaybetti ve topa kaleci almış oldu topu. Evans. Charles Charles'tan iyi düşünce orada indirebilsek.
Cleared away by the defender.
Bu arada Lav aldı. Hamilton.
Now Evans.
Evans.
He's made the interception.
Evans'ın pası geçmedi. Bu sefer hatalı Evans. Basın çocuklar. Hamilton basın. Bu, bu maçta iyi basıyoruz.
Really strong tackle, and the ball's gone out for a throw.
Biz basıcıyız arkadaşlar, unutmayın. Bu maçta iyi basıyoruz. Webster, Thomas, Love, Guy, Jones, Guy, Elliot.
Interception here.
Elliott'un pası çok iyi.
Thomas.
Thomas oyunda tuttu. Elliot,
Guy.
Guy, Guy'un pası.
The build-up is patient. Now they're looking to get forward from this position.
Topu aldık. Çok güzel pas Sinclair.
It's a good press from the team that have won the ball here.
Abi hemen dönemiyor arkadaşlar ya.
On the attack here.
Ama oyundan zevk alıyorum yani. Bu maç biraz dur durup geçiyor sönük.
Could whip it in from here.
Geçen maçlara göre ama fena değil, heyecanlı maç.
Good interception.
Hadi bakalım.
Goal news from Scunthorpe.
Bir gol daha atarsak.
It's a goal for Scunthorpe United.
Evans olsun abi, mücadele etti en azından.
thirty-nine minutes played, one one.
Right on the spot there for that story, Alan McInally, of course.
Pas vermeye çalıştı. Elliot.
Well, that's what they've been looking for, the ball in behind.
Elliott'un pası çok iyi. Thomas karşında Evans var. Evans alamadı.
Saw the goal and went for it. Saved.
Elejnak. Abi boş kale ya.
And he's put it in for the goal.
Offside, offside be.
Ruled out here, it was offside.
İşte bu be.
Well, the lad took it well,
Offside verdi. Hakem kim bu arada? Hakem Ben Toner.
but quite rightly the linesman flag goes up.
Sen Toner'sen ben de Arda o zaman. He, güzel espriydi ama.
Able to make the interception. He fancies his chances, getting past these players.
Mükirdi. Mükirdi. Anderton. Anderton. Alessandra. Alessandra Sukul. Sukuk. Jones. Alessandra'ya Preston.
Takes the shot on. Shot blocked here.
Güzel.
On the front foot now.
İlk yarıyı berabere bitirmemiz şart abi.
They've got a corner, hoping for the goal that will put them in the lead.
En kötü beraberlik istiyorum.
Swung in from the corner.
Anderton'un pası iyi yere. Hadi be, orada Evans alsa güzel kontraya çıkardık.
Everything to play for in the second half. We
Olsun, ilk yarı bir bir bitti. Maçın hakkı bence beraberlik. Adamlar yani bence bizden bir tık daha iyi oynuyor gibime geldi. Bakalım. Aynen abi, beşte beş yapmış.
Change of ends, and the second half is underway.
Ama iyi oynamak önemli değil arkadaşlar. Clark, Sinclair, Chelsea, McCurdy, McCurdy, McCurdy güzel.
Well, that's not so much an interception as a poor pass. Got to try and keep it in play better than that.
Taç bizim, hemen başla abi. Chelsea, Clark, Sinclair, Tomlinson, çok iyi pas. Knowles.
It's good attacking play, this, from them.
Şimdi çok iyi pas Sinclair'a. Sinclair müthiş döndü. Orta alan oynadı.
Coming in from the flank, dangerously.
Bir daha Sinclair'a. Sinclair vuramadı.
Opportunity goes begging because of the interception, which is absolutely vital.
Sinclair'ın da gol atmasını çok istiyorum ya. O da çok kaçırıyor. Hamilton. Hamilton. Sinclair.
Well, let's break away for a moment to go to Alan McInally, who's got news of a goal in the game he's watching.
Yardım istedi Clark'tan. Clark çok iyi döndü.
It's a second goal for the home team.
Clark sol ayağıyla müthiş orta içeri en arkaya.
fifty-three minutes played, two nil.
Güzel orta geçmedi. Lav indirdi.
And we're back here again, thanks to Alan McInally.
Evans vurdu mu? Vuramadı. Evans kaydı, aldı. Evans aldı. Evans bir daha ve korneri kaptı Evans.
Goal kick to come.
Tebrik ediyoruz seni Evans.
Just a change now.
Mücadelenden dolayı. Out mu?
He's bringing on a new player,
Benden çıkmış. Olsun, mücadeleye devam. Orada vurmaya çalıştı. Ve top almaya çalıştı.
Elliott.
Evans'ı beğendim ya.
Well, the player that we're featuring here has done well.
Evans iyi.
He's certainly been an influence on this first half.
Ama bu maçı almamız lazım. Kaleci açıl. O, Olejnak.
Yeah, he stepped up to the mark in that first half, just when his team needed him, just when they were searching for an equaliser.
Abi açılacaksın ama o topu alacaksın işte. Helal lan Olejnak. Top bizde, çok güzel çıkarmadık. Şimdi hızlı çıkabiliriz.
Interesting to see how the second half pans out now.
Evans gene müdahalesini yaptı koçum benim.
Poor on the ball.
Abi gençler işte ya. Gençler atık oluyor arkadaşlar. Anderton.
Now Jones.
Jones. Anderton.
We now know who is going to join Borussia Dortmund.
King, Percival.
The deal has been completed.
Watt.
Well, he's experienced, he's talented, and I think he'll go down well at his new club.
Watt'ın pası. Clark. Var o top kaybı, Sinclair aldı.
And you have to say it's probably gonna be his last big move.
Pası veremedi. Bak şutu iyi Sinclair'ın. Hızı da iyi. Pası kötü ama abi.
A goal from uh, Morecambe.
İyi pas atamıyor.
It's a second goal for Cheltenham Town.
Anderton.
sixty-four minutes played, two one.
Abi bu takım yani seneye iyi bir pasör almamız lazım.
Thanks, Alan.
Thomas.
Going forward well.
Thomas. Foul verme derken diyecektim ki foul verdi.
A couple of options for him from the free kick, whether to go for goal or put it to where his teammates are lining up.
Sarı kart verme. Ya sarı kart verme, çok tehlikeli, atabilir. Jones.
Oh, this could be the moment when he can put his team in the lead here.
Bu Curtis Jones olmasın. Abi atabilir. Güzel atamadı.
Excellent free kick. So, so close.
Ama kaleye gitseydi gol olurdu.
Yeah, these balls are so hard to control.
Bu arada Evans yorulmuş.
You've got to connect perfectly with them.
Ya dakika yetmiş abi, dakika nasıl ne çabuk yetmiş oldu ya.
Well, you do worry when...
Büyük hata yapma işte.
Nearly in the clear now. In on goal. Surely.
Abi yedik, geçmiş olsun.
Off the keeper, back into play.
Olejnak. Olejnak beni şaşırtmaya devam ediyor. Preston yine büyük hata ama yeriz artık.
Great place there for a real chance. And the reward is a goal for winning the ball high up the pitch.
Yapmayın şu hataları. Abi şu yaptığımız hata, oyun ilkinde dedi ki hata yapma dedi.
Well, we could see it coming, I think. I think even the team that's just conceded could see it coming because they kept on losing the ball in dangerous areas there.
Haklı abi. Abi istediğin gibi niye atmıyorsun pası ya?
And we restart the game two one.
E burada niye düzgün atıyor? Hamilton. Çekti geri.
On the move and able to cut out the pass.
Abi niye gerisini atıyor bak. Üçgene bassam anlarım abi gerisine gitsene.
Got the ball and they're going at the opposition with speed.
Normal pasın offside vardı.
Oh, he's in the clear here.
Ya hocam boru gibi offside ya.
No flag.
McKirdy.
Oh, he's gone for the chip.
McKirdy. Üçü yiyor muyuz yemiyoruz.
Cheeky.
Tomlinson yerine Oliver Kahn.
It's an interesting substitution. Rather than continuing the way they're playing, the way they've got into the lead.
Otis Kahn. Haydi çocuklar haydi.
What we have, we hold move, I think, from the manager now. Well, there's some drama in the game being watched by our good friend Alan McInally.
Preston çok iyi.
A sending off, I believe. Alan.
It's a red card for the home team.
Thomas.
They're down to ten men.
Abi kaybetmeyelim artık ya.
seventy-eight minutes played. It remains two one.
Top work, Alan. We're back here now with Alan Smith.
Carragher. İç sahamızda da
It's gonna go right to the wire here with this one goal lead.
Carragher deplasmanmış la bu arada. Ben iç saha sanıyorum.
And the supporters. Shot off!
Alessandra dışarıya.
Oh, just shaved the bar.
Bedava şut çekiyor abi adam.
Yeah, unlucky. Hit it well enough.
Charles yerine de Bishop girsin. Biraz ağır ama yapacak bir şey yok.
Sweeney.
Ya arkadaşlar bu kadroyla biz nasıl çıkacağız ben anlamıyorum ya.
And on the clock, eight more minutes.
Bishop.
Well, that pass never looked like reaching its target, and they're away with the ball.
Carragher. İşler yolunda değil yani. Carragher çok tehlikeli. Abi üç maç bir puan yani bunu yenilirsek.
He's got skill with the ball, backing himself in these circumstances.
Çok kötü yani.
Far too close, the cross to the keeper.
Hızlı abi hızlı. Çok iyi, çok iyi.
Neil Bishop, Sinclair.
Çok iyi uç Sinclair. Sinclair uç.
This does look promising.
Sinclair uç. Aç ortanı. Nereye abi, öyle orta mı var? Şut çekti resmen ya.
Cause the defence any problems, and certainly not the goalkeeper.
Abi resmen şut çekti. Çıldıracağım ya. Ya abi oyun bana yapma bunları ya. Çok güzel Sinclair.
Read that well with the interception.
Bir daha. Adamsın Sinclair.
Modern pass.
Yaz bunu Sinclair.
Out in front of goal.
Allah belanı vermesin.
He's got it away, and that's what you have to do.
Abi inanılmaz bir gol kaçırdık. Hadi. Hadi abi. Hadi çok iyi. Offside yok.
No nonsense defending, it was needed.
Hocam bizde. Ya Sinclair inanılmaz goller kaçırdım. İnanılmaz Sinclair. Onu at bari beraberliği kurtaralım ya. Abi beş şutum mu var? Biz... Abi sayın Allah aşkına, ben de sayacağım videodan sonra. beş şut yok abi. beş şut yok ya. Üşeniyorum saymaya ya. beş şut yok abi ya. Vallahi beş şut yok ya. Bu arada bu şey uzun sürmüş biraz. dokuz on dakika sürüyor on iki on üç dakika.
Some questions regarding the match.
Abi özgüven düşüktü. Özgüven düşüktü. Allah bahane uyduramaz. İyi miyiz? Bana ne abi? Şey olur, üzülürlerse üzülsünler. Daha iyi yapmamız gereken şeylere odaklanacağım çalışacağım.
Thanks very much for.
Ee, yani şu an yani on dokuzuncuyuz arkadaşlar. Öyle açıklayayım durumu size. Bu maç iç sahada inşallah bu takımı yeneriz. Ligde kaçıncı bu takım ona da bakalım. E şu an ligin başı arkadaşlar ama Ee, şampiyonluğu, şampiyonluğa mı oynuyor bu takım? Leyton Orient dört puan almış, bir galibiyet, bir beraberlik, bir yenilgi. Yani fena bir takım değil arkadaşlar. Bu takım. İç saha. Onlar Dream Team deplasman formalarını giyiyor. Santrafor'uma güveniyorum. Akşam oynanıyor. sekizde. Takımıma güveniyorum. Haydi çocuklar, size güvenim sonsuz. Bu maçı alalım, alalım gelelim. Haydi. Arkadaşlar dört maçtan üç maça düşürebilirim bu videoyu. Ee, uyku bastırıyor yavaştan çünkü. Bakacağız ya duruma göre. E, canlı yayın gibi oluyor bu şu an. Hiç kesmiyorum zaten biliyorsunuz. Geç abi direkt ya. Arkadaşlar like, e, videoya like atmayı unutmayın.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
En az bir on on beş like bekliyorum sizlerden. El bizden de gelirse de sevinirim.
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon.
Yorum atmayı da unutmayın. Charles, Clark, Sinclair.
And League Two action is what's on the menu coming up live.
Hocam el var ama eller kapalı ya.
Lee, this should be magnificent.
Wright.
Well, I'm excited about this one. Great atmosphere in here.
Wright ilerliyor.
Everybody looking forward to this game, especially me and you.
Wright. Wright. Ama gol olmasın abi, eli var ya.
Fine cross into the middle. A cross lacking guile and accuracy.
Simini, Charles iyi başladık.
And the lineup for the home side.
İyi başladık abi.
This particular setup is becoming more and more in favour.
Çok güzel de bir pas. Hamilton'a.
Yes, Derek, one central striker, two wingers who will provide the width, a very narrow three in midfield.
Hamilton çok iyi sıyrıldı. Pası iyi yere. Abi millet geri geldi ya Evans.
A back four, the two full-backs will be expected to support, but also defend and help out the centre-backs.
Yani millet dediğim adamlar hemen geri döndü defansına yani. Çok iyi çalım. Ver pasını. Ah be, beşliğe attık ama gerisi gelmedi.
Well, we can now go to Alan McInally for news of a goal elsewhere.
Clark.
Alan?
It's a goal for the home team.
Evans, Tominay, Hamilton.
Eight minutes played, one nil.
Alan McInally keeping us right up to date.
Çok iyi bir pas daha. En arkaya güzel orta. Bir kafa gelmedi, korner.
A deft clearance.
Orada topu durdurmayıp atsaydı tekte daha iyi olurdu. Öyle yaptım ama olmadı. Charles.
He's driven in the corner.
Güzel orta. Bir kafa gelir mi, gelmedi.
Not the result from the set piece they were looking for.
Clark. Clark adamsın.
Sinclair.
Sinclair Clark'a. Ama yetiş abi ona, yetiş.
And they'll have to throw it back in play.
Yetiş Clark. Woodson. Woodson, Bropi,
And this is the initial eleven for the visitors today.
Clark.
Fairly conventional four five one setup.
Yeah, that back four will be protected throughout the game with the five midfield players in front of them.
Hadi be santrafor. on yedi yaşındaki çocuk. Hadi be Wright.
Really important that they do support that lone striker when they do have the ball.
Sinclair. Ya bu pas benim hatam. Tamam. Sinclair'ın attığı pas benim hatam.
Right. Well, let's get details of a goal that's been scored in one of the other games from Alan McInally.
Ya bu da benim hatam ama
It's a goal for Crewe Alexandra. twenty minutes played, one nil.
Cisse.
Many thanks, Alan.
Abi tek isteğim gol kaçırmamak ya.
Give it away.
Gol kaçırmayın. Sinclair.
And they look as though they want to make this move count.
Sinclair müthiş orta.
Targets to aim at.
Boşta kalan top kaldı mı?
They fail to get it away properly.
Kalmadı abi. Sinclair ver pasını, veremedi. Bir P. Bropi. Bropi'nin pası iyi yere. Top onlarda mı değil bizde Sinclair.
Possession lost, intercepted.
Tekrar top Sinclair'da. Çok iyi pas.
And that puts them in position. An utterly disappointing cross.
Abi öyle de orta açmazsın ya.
Goal kick.
Hamilton. Abi Hamilton'ı santrafora mı koysam? Çok hızlı ya. Şu sola şu çocuğu mu koysam? İyi kaçarlar.
Tomlinson.
Sinclair'a.
Sinclair.
Sinclair.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Abi. Ne çabuk geliyorsun abi ya. Ne çabuk geliyorsun, anlamıyorum ya. Bropi.
Well, that is how to play advantage.
Sivini.
A bit sloppy in possession.
Koçum Sivini ya. Koçum benim be. Oyunda da tuttu topu. Ama bu bak, bu atak gol olursa çıldırırım.
Might be a chance here. Wonderful chance.
Çıkar lan onu koçum benim be.
Well, really stout defending there.
Lav.
Off the line.
Sol bek Lav. Aslanım benim be. Şimdi Sinclair'a çıkarma.
A goal has been scored in one of the other games. Alan McInally has the news.
Çok güzel. Senden de çok iyi bir...
It's a goal for Plymouth Argyle. thirty-six minutes played. one one.
Ya başlarım abi bak.
Thank you, Alan McInally.
İşte bu yüzden abi oyundan soğuyorum ya.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Diyorsunuz arkadaşlar niye maç yapmıyorsunuz? Bu yüzden abi attığı pasa bak ya.
Not really the ideal clearance. Can they get themselves in front here?
Abi oraya atacağım belli zaten benim.
And he misfires.
yüzde doksan oraya atacağım.
The score sheet remains blank.
Well, it looked for all of the world that it should have been the first goal of the game, but his finishing has to be better than that.
Öyle atmazsın abi o pası ya. Bir futbolcu adamın üstünden at yani.
Often tempting to blow your whistle straight away, but the referee let it flow and then went back and handed out the yellow card.
Üstünden atmaz abi ya. Üstünden dediğim yani onu onun bacaklarının ortasından atmaya çalışmaz yani.
Well, he thought he got away with it, hadn't he? He looked over his shoulder, then all of a sudden the referee's there with a yellow card.
Hamilton çok iyi pas. Hamilton kaçacağım mı?
Well, it's deadlocked. Could be a mistake, could be a moment of magic.
Hamilton.
Surely someone will take this game by the scruff of the neck.
Hamilton gir abi. Çok iyi, aç ortanı. Çok iyi, vur abi.
Well, the clearance half-hearted.
Abi top Wilson'u çarptı ya. Abi ilk yarı abi bu maçı alalım bak. Bu maçı alamazsak harbiden çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Bu maçı alamazsak harbiden çok büyük sıkıntı, kovarlar bizi bak.
The electronic board has been held aloft. Two additional minutes here.
Evans çok güzel pas.
Well, the attacking options appear plentiful.
Hamilton müthiş döndü. Pası.
Pulls it back.
Şut dışarıya.
Given the position he was in, he's not going to be especially pleased with himself.
Abi çıldıracağım Sinclair. Abi bu adam gol kaçırma challenge yapıyor ya.
Well, he took the chance with power. Not always the best option.
Abi şunu var ya, altmış yaşındaki bir dede olsa atar ya. Abi şu an bu adam bulduğu pozisyonların yarısını atsa şu an üç gol falan yani.
And the whistle is sounded for half-time.
üç dört gol. Ha biraz abartmayayım da üç gol var yani abi. Bu altıncı yedinci kaçırışı. Bir de çok net kaçırıyor abi ya.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Right, Happe.
Bropi. Bropi Chelsea'den çıkıyor diyor hakem.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Bropi. Tomlinson. Adamsın lan. Mücadelene helal. Bu ara bu maçta Evans'ı hiç göremedim ya. Oynatmadım mı lan acaba? Unuttum mu? Çok iyi.
Giving them the gift of possession.
Tomlinson çok güzel pas. Çok güzel bir pas daha.
Well, the threat was very real.
Ama abi onun hızıyla onu alması lazım.
Marvellous defending.
Hamilton almam lazım onu. Sweeney.
Well, a bit of activity on the transfer front.
Sweeney dön geri.
I can tell you this deal is now official.
Evans. Tamam, Evans oynuyormuş abi.
Alejandro Gomez has completed his move to Barcelona.
Lau'dan büyük hata.
Well, the fee is around fifty million pounds, Derek.
Cisse.
That's what I would pay for him.
Sweeney.
I think he's a really good player.
Sweeney'den de büyük hata.
I think he'll add real value to the club.
Lau. Hamilton.
Evans.
Ya abi öyle ara pası mı olur ya?
Well, we can now go to Alan McInally for news of a goal elsewhere.
Ne yapıyor lan bu oyun? Çıldırdı.
Alan?
It's a goal for Scunthorpe United.
Abi artık topyekun atak attık attık atamadık.
fifty-six minutes played.
Judo.
one one.
Regular updates from Alan McInally along the way.
Judo'nun pası, top kaybı. Hamilton oyun saçmaladı abi. Artık yen diyor beni artık.
Dangerous looking attack.
Ama abi oyun izin vermiyor ki gol atmama.
Knowles.
Knowles.
Getting forward.
Çok iyi pas.
Can they take the lead here?
Tomlinson kapattığı köşeden gol.
And a goal it is, the opener in this game.
Tomlinson. Asist santrafordan gol orta sahadan.
Well, keep it tight. That's what both managers would have been saying.
Şu an orta sahamızın en iyisi, en iyisi Tomlinson arkadaşlar.
But now the opening goal's gone in. Tactics have got to change.
Ee, hücum yönünde.
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, sure you strike it cleanly.
Defans yönünde Evans hallediyor zaten. Charles ve Kaan'dan daha iyi. Bilen Tomlinson çok güzel abi.
He's done just that. What a finish.
altmışta gol attık.
The opening goal of the game then.
Gol yemeyelim arkadaşlar lütfen. Gol yemeyelim.
And we're inside the final thirty minutes.
Atalım. Hatta daha çok atalım ve bu maçı alalım abi. Bu maçı alalım arkadaşlar.
He's found a pocket of space. The cross played over and work to do defensively. Tomlinson.
A reminder that the stadium is a family-friendly environment and only soft drinks can be taken down to your seats.
Evans. Clark. Good visualization and execution.
Gidiyor.
Thank you for your cooperation.
Sinclair. Döndü Sinclair. Kesti içeri.
It's a cross towards the near post.
Bir kafa gol, offside ama.
And they've only gone and applied that finishing touch.
Offside. Offside. Çok net bir offside arkadaşlar.
And that is not going to count. The decision is offside, Lee.
Well, it's a good decision from the assistant referee. Spot on there.
Evet arkadaşlar, Preston.
Knowles.
Knowles. Çok iyi bir pas.
Tomlinson.
Tomlinson. Tomlinson, Whitson.
Well, it crossed the touchline, so a throw in here.
Sinclair. Döndü geri.
Read it magnificently and intercepted. This looks promising.
<coughs>
Can they do something positive on the counter-attack?
Hayır. Evet arkadaşlar, Brobbey kaybetti.
Now possession lost, intercepted.
Sweeney en aşağı doğru Hamilton'dan çok güzel pas.
Well, I'm hearing there's been a goal in one of the other games. Alan McInally can fill us in.
Love. Love'ın pası çok güzel bir pas daha.
It's a goal for Oldham Athletic.
Clark.
seventy-five minutes.
Clark.
It's got to be!
Tomlinson çok kötü bir şut.
Completely misfired with that one, a long way off target.
Yeah, But it goes in the top corner and your hero. It was worth an effort.
Devam ediyoruz. Bu maç bitince videoyu bitireceğiz maalesef.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Ee, anlamışsınız zaten, aksaklıklar oluyor. Bropi, Bropi'den Wilkinson.
Wilkinson. Marsh.
Wilkinson'dan Marsh. Marsh'ın pası.
And he has been ruled offside here.
Sevini. Sevini.
By an awful lot.
Topu kaybetti Sevini.
Not so sure, but the linesman's got a better view than I have.
Top bizde. Tek golle bizim olsun arkadaşlar. Sevini. Hamilton.
Nice ball to switch the point of attack.
Hamilton'ın pası çok iyi. Love. Love. Hadi be Love be.
Ball lost. Just ten minutes to go.
Son on dakika beyler. Kaybetmeyin lütfen. Yani gol yemeyelim. Çok tehlikeli.
Wilkinson.
Çok tehlikeli.
Good vision. Can he get onto this?
Çok tehlikeli kaleci. Preston uzaklaştırdı Love. Hamilton.
And the defender finding a solution to the problem.
Hamilton o nasıl bir uzaklaştırış şekli ya.
Clay. Well, you've got to savour such moments.
Uf, çok tehlikeli. Çok tehlikeli, yemeyelim.
It has to be.
Allah'tan yemiyoruz çocuklar.
Not even close in the end, Lee.
Allah'tan yemiyoruz çocuklar.
Well, he's had a go, Derek. He's gone for power, but the accuracy just wasn't there, was it?
Olejnik. Alır mı onu?
Well, it's a cracking atmosphere.
Clark alır onu ama offside diyor hakem Cüneyt Çakır.
And offside is the decision. It must have been very closely.
Well, yeah, the linesman's got the best view of them all.
Bu arada şaka yapıyorum, Cüneyt Çakır değil.
I think he got that right.
Arkadaşlar ikinci bölüm özel iyi bir like patlaması bekliyorum sizlerden.
They will now make use of their substitutes bench.
Bu bölüm biraz kısa oldu, kusura bakmayın için. Onun için Love.
Well, great read there to intercept.
Bir pas daha, bir pas daha. Ama abi öyle yapma ya. Ekpitate, Bropi, Marsh.
Marsh.
Ekpitate, Marsh.
Wilkinson.
Wilkinson.
And the referee has added on two minutes of stoppage time.
Jude. Clay. Dayton, Dayton, Jude. Beyler son dakika gol istemiyorum.
It might be on for them.
Dayton.
Has teammates waiting inside the area.
Yeme. Ben böyle oyun oynamam. Görüşürüz, bay bay.
PlayStation.